Avatar çizgi filmini izlediniz mi? Avatar, Çin savaş sanatları ile felsefe ve metafiziğin işlendiği eşsiz bir çizgi filmdir. Burada hava, toprak, su ve ateş uluslarından oluşan alternatif bir evrende aynı zamanda her ulusta bulunan bu güçleri yönlendirmeyi bilen bükücüler vardır. Bükücüler genel olarak geleneksel Çin savaş sanatlarının bazı formlarını kullanarak bunu yapmaktadırlar. Örneğin su bükücüler bugün daha popüler olan Tai Chi stilini kullanırken ana karakter olan Aang'ın da geldiği ulus olan hava bükücüler ise Bagua Zhang stilini kullanmaktadır. Bagua Zhang ise dönüşümler kitabı olarak da bilinen I Ching'e dayanan bir içsel savaş sanatıdır. Günümüzde fiziksel ve ruhsal gelişim için kullanılan I Ching'deki temel 8 trigramı ve yönün üzerinde yapılan dairesel ve esnemeli hareketlerdir. Peki siz de Bagua Zhang'ı öğrenmek ister misiniz?